Hareketlerimize başlamadan önce farkındalığımızı şimdiye ve buraya getirmek üzere beş altı nefes dikkatimizi nefesimize vererek bir uygulama yapacağız. Bunu yaparken isterseniz gözlerinizi kırk beş derece önünüzde yere yöneltebilirsiniz ya da tamamen kapalı hale getirebilirsiniz. Bacaklarınız omuz genişliğinde açık, rahat, dizleriniz hafifçe bükülü, beliniz rahat. Ellerinizi, avuçlarınızı şu şekilde üst üste getirip göbeklerinizin hemen altında kavuşturun ve gözlerinizi dilediğiniz pozisyona getirerek dikkatinizi nefesinize verin. beş altı nefes boyunca nefesimizi takip ederek farkındalığımızı şimdiye ve buraya getiriyoruz. Diyafram nefesi kullanıyoruz. Burundan alırken karnımız şişiyor. Yine burundan verirken karnımız iniyor. Derin nefesler alarak bu uygulamayı devam ettirebilirsiniz. Bu hareketimizde normal bir nefes kullanıyoruz. Normal nefes dediğim diyafram nefesini kullanacağız. Nefes aldığımızda hareketimizin mekaniği şöyle önce bir göstereyim. Burada nefesimizi tutuyoruz. Yandan gösterecek olursam. Burada beş saniye kadar tutmanız belki zor olabilir. Onun için iki üç saniye kadar nefesinizi tutup verseniz yeterlidir. Bir teknik detayı e, burada iyice belirtmek istiyorum. Nefes aldığınızda, yani şu harekette nefes aldığınızda göğsü açtık. Normalde dizlerimiz bükülü ve kalçamız rahat başlıyordu. Fakat burada dizlerimiz kilit vaziyette, sanki dümdüz yukarıya uzamışız gibi başlıyoruz. Nefes alırken dizlerimizi bırakıp kalçamızı çıkartıyoruz ve aynı şekilde ona eşlik eden kafamızı da arkaya doğru atarak göğsümüzü ve şu alanı iyice açarak nefesimizi bu şekilde tutuyoruz. Verirken tam tersi bir hareketle Dirseklerimizi göğüs, karın bölgemize doğru iyice getirip katlanıyoruz. Bu hareketimizin adı yer ve gök. Nefes alırken ters nefesle başlıyoruz. Ayaklarımız omuz genişliğinde açık, dizlerimiz hafifçe bükülü, belimiz aşağı doğru bırakılmış şekilde. Nefes alırken bir elimizi yukarı, göğe, bir elimizi aşağıya, yere uzatıyoruz. Hareketin mekaniği şöyle. Aşağı bakan elimize doğru da boynumuzu döndürerek, şu alanı açarak sağ göğüse güzel bir esneme katıyoruz. Diğer el. Aşağıdaki elimizin olduğu yöne doğru dönerek esnemeyi iyice kıvamlı hale getiriyoruz. Burada beş saniye kadar nefesinizi tutmanız yeterli. Burada bir teknik detayı da sizinle paylaşmak istiyorum. O da şu. Aşağıda duran elimiz yukarı kaldırdık. Aşağıda yere, yere bakan elimizi şu yan aksımızın dışına çekerek burada da bir esneme yaratıyoruz. Boynumuzu da aşağıda duran elimize doğru döndürdük. Hem bu yönde hem bu yönde çok güzel esnemeler yaparak akciğerleri ve göğüs bölgesini çok güzel çalıştırıyoruz. Bu hareketimizde yine eller, kollar, bilekler bir arada çalışıyor. Nefes alırken avucumuzu birleştirip göğüs bölgemizde kilitliyoruz ve nefes alırken parmak ucunu iman tahtamıza doğru döndürerek dirsekleri de hafifçe yukarı kaldırarak bu şekilde nefesimizi tutuyoruz. Ters nefes alırken ellerimiz döndü. Parmak ucumuz iman tahtamıza yapıştı. Dirseklerimiz iyice yukarıda ve boynumuzu da dümdüz şekilde yukarıya doğru ittirerek nefesimizi burada tutuyoruz. beş saniye kadar tutmanız yeterli. Sonra ağızdan yavaşça nefes vererek Tekrar dua etme gibi bir pozisyona dönebilirsiniz. Burada çok kritik bir nokta var. Siz tabii bu cepheden baktığınızda onu göremediniz. O da şu. Akciğerlere burada yer açmak için, aynı zamanda da sırt kaslarımızı çalıştırmak için şöyle bir bükülme hareketi var sırt bölgesinde. Bakın gördünüz mü nasıl çıktı sırt kasları? Olabildiğince geriye doğru kamburlaştırarak akciğerlere ihtiyaç duyduğu alanı yaratıyoruz burada. Bu detay önemliydi. Şimdiki harekette yumruklarımız birbirine bakar vaziyette iman tahtamızın hemen bitim noktasında kavuşturup ters nefes hareketini yaparken vücudumuzu doğrultuyoruz. Bir yandan da bileklerimizi ters şekilde çevirip çenemizin altında kavuşturuyoruz. Akıcı şekilde yapacak olursak beş saniye kadar tutmanız yeterli nefesinizi. Gevşiyoruz. Şimdi tekrar bedeni doğrulttuk, bileklerimizi büktük. Göğüs kafesimiz iyice açıldı ve gevşiyoruz. beş tekrar bunun için yeterli.